Gençlerimizin, insanımızın İslamiyet'ten uzaklaşması, körü körüne ateizm ve deizm bataklığına düşmesinin sebepleri üzerine biraz konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok önem arz ediyor bu konu. Şimdi tabii bunun çok sebepleri olabilir. Benim gördüğüm bir tane sebep üzerine ben özellikle konuşmak istiyorum. Bence bunun altında yatan en önemli etken İslam'ı temsil eden insanların yanlış ve sakat yaşaması. Yani Müslüman olan, namaz kılan, oruç tutan, ibadet eden, zikir tesbih çeken, dindarmış gibi görünen insanların dine aykırı, insanlığa aykırı, İslam'a aykırı hareketleri gençleri kötü etkiliyor. İslam buysa, din buysa ben bunu kabul etmiyorum gibi yanlış bir yola, daha kötüsüne düşebiliyorlar. Mesela ben geçenlerde bir ateist kardeşimizle biraz sohbet ettim. Bana dedi ki ben beş yıldır namazdan, ibadetten uzağım. Tamamen terk ettim dedi. Niye böyle bir şey yaptın dedim. Dedi ki çevremdeki insanların durumundan dolayı. Mesela benim bir akrabam var dedi. Beraber iş yapıyorduk. Bir amcamız oruçlarını tutar, beş vakit namazını aksatmaz. Arabada bir yere giderken vaaz açar, Kur'an açar, hüngür hüngür ağlar. Böyle maneviyat noktasında ileri, maneviyatını çok güzel yaşayan birisi dedi. Fakat bu benim hakkımı çok yedi. Bana çok yanlış şeyler yaptı muamele noktasında. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki din muamelattır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri de bizim İslamiyet'in mağız ve lübbünü terk ettiğimizi, özünü terk ettiğimizi, kabuğuna ve kışrına hasr nazar edip aldandığımızı ifade eder bir eserinin başında. Yani biz İslam deyince namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, böyle dervişhane bir yaşantı zannettik. Tabii ki bunlar İslam'ın esaslarıdır, İslam'ın farzlarıdır. Elbette yapmamız gerekiyor. Çok önemli ibadetler. Fakat muamele kısmını ihmal ettik. Muamele kısmını ihmal ettiğimiz için İslam'ı çok kötü bir şekilde temsil ettik. İslam'ı temsil edemedik. İnsanlara ulaştıramadık. İslam'ın güzelliğini efalimizle, fiillerimizle ortaya koyamadık. Ki ben bile çok böyle beş vakit namaza giden fakat dünyaya taparcasına bağlanmış, para için her türlü üçkağıtçılığı yapacak tipte insanlar kendim bizzat gördüm. Ben bu sohbeti yaparken, bu konuşmayı yaparken sizler de aklınızdan bu tür insanları geçiriyorsunuzdur. Elbette hepimiz kendi nefsimizi önce muhasebe edelim. Ben İslam'ı gerçekten güzel bir şekilde temsil ediyor muyum? Yalan, hile, hurda işimde var mı? Yani İslam'dan uzaklaşan insanların en başta öne sürdükleri bu. Tabii onlar da hata yapıyorlar. Ben onları da söylüyorum onlara. Nerede hata yapıyorlar? Onlar da İslam'a bakmıyorlar, Müslümana bakıyorlar. İslam'ın usulleri, esasları, kanunları, kaideleri insaniyete tam uygundur. En güzel şekilde, en kaliteli şekilde insanların hayat yaşaması için, dünya ve ahirette rahat etmeleri için gereken bütün usul ve esaslar İslamiyet'tedir. Bütün güzellikler İslamiyet'tedir. Bunlar anlatmakla bitmez.
Ve zaten yaptığımız en büyük hata da bu. Hep anlatıyoruz. Yaşama boyutunu ihmal ediyoruz. Kendi nefsim için, benim gibi konuşan hocalar için söylüyorum. Muamele kısmında da o güzelliği görecek ki senin yaşadığın dine kalbi ısınsın ve o da İslam'ı yaşamak istesin. O güzelliği görsün. Malumunuz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabeleri tebliğ için gönderdiğinde onlara İslam'ın güzelliklerini yaşamalarını tavsiye ediyordu. Yani sahabe efendilerimiz bir yere gidince ben buraya gideyim de bunlara İslam'ı anlatayım demiyordu. Ben buraya gideyim de İslam'ı yaşayayım diyordu. Ve gittiği yerde İslam'ı yaşıyordu. Ve bu güzel yaşantıyı gören insanlar merak ediyordu. Bu tür vakalar çok yaşanmıştır İslam tarihinde. Senin bu güzel yaşantın nereden ileri geliyor? Sen bu güzellikleri nereden aldın? Deyince dinimden diyordu. Ve insanlar da bu güzel yaşantının bu dinden kaynaklandığını gördüklerinde derhal İslam'a girmek istiyorlardı. Fevç fevç, kabile kabile, millet millet, devlet devlet İslamiyet'e giriyorlardı ve İslam bu şekilde dünyaya yayıldı. Bu şekilde dünyaya yayılan İslam'ın bir buçuk milyar müntesibi olmasına rağmen o bir buçuk milyonun da kaç tanesinin yaşadığını, kaç tanesinin sakat yolda olduğunu hepimiz de görüyoruz. Ve insanların da İslam'dan uzaklaşmasının, ateizm, deizm ve sair akımlara kaymasının altında yatan en büyük etken de acaba başta söylediğimiz güzel yaşadığımız zaman bölük bölük, kabile kabile İslam'a giren insanlar yanlış yaşadığımız zaman bölük bölük ayrılmasınlar. Ve insanların İslam'dan uzaklaşmasının altında yatan sebep de yaşamayışımız, yanlış yaşayışımız, sakat yaşayışımız olabilir mi? Bununla ilgili ben çok vakalar yaşadım. Bunlardan bir tanesi de on yıl önceydi. Çok ilginç bir olaydı. Hala hatırımdan çıkmayan bir hadise. Bir medresemizin tadilatını yaparken mobilya kısmını bir abimiz üstlenmişti. Ve o da Arnavutköy taraflarında bir akrabasına bu işi yaptırıyordu. Ben de arada bir gidip ölçüler veya plan programla ilgili onlarla görüşüyordum, işin gidişatıyla ilgili. Mobilya dediğim dolaplar, kitaplıklar, sohbet kürsüsü, bu tür şeyler. Ve bir gün yine gittim fakat dükkanın sahibi dükkanda yok. Çırağı, elemanı oradaydı. Biraz işe baktıktan sonra biz de hani hemen birkaç kelime bir şey anlatabilir miyiz? Biraz faydalı olabilir miyiz diye düşündüğümüz için ona dedim ki abi sen namaz kılıyor musun? Namazla aran nasıl? Yani kılıyorum dese tebrik edeceğiz, teşvik edeceğiz daha çok. Kılmıyorum dese de elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar namazın güzelliğini anlatalım. Belki kalbine bir şey dokunur da namaza başlar diye. Bana çok ilginç bir cevap verdi. Kılıyordum da bıraktım dedi. Dedim hayırdır abi, niye bıraktın? Gel dedi, bak sana sebebini söyleyeyim. Beni çağırdı, gel gel, bir de tepkili bir şekilde. Beni derhal patronun odasına götürdü. Dedi ki bak şimdi buraya.
Burada ayet asılı, orada dini bir tablo asılı. Orada Allah lafzı var, Yasin var filan. Etrafta Kur'anlar. Dedi bak görünce ne dersin buna? Çok dindar dersin değil mi? Dedi ki fakat bunun gibi üçkağıtçı, sahtekar, çakal bir adam yok. Çok hakkımı yedi benim. İnsanlara neler neler yapıyor. Arkadaşlar gençlerin ve insanların İslamiyet'ten uzaklaşmaları, namazdan uzaklaşmaları, dinden soğumalarının altında yatan en büyük etken bu. Bizim dindarmış gibi görünüp dine aykırı hareket etmemiz. Lütfen bundan vazgeçelim. Namazımızı kılalım tamam. Camiye gidip gelelim, sohbete gidip gelelim. Fakat İslam'ı düzgün bir şekilde yaşayalım. İslam'ı düzgün bir şekilde temsil edelim. Yoksa evlatlarımıza, çevremizdeki gençlere, insanlara İslam'ı güzel yaşamadığımızdan dolayı kötü örnek oluyoruz. Ve gençler de yarım yamalak bilgiyle İslam buysa ben yokum diyerek İslam'dan uzaklaşıp ateizmin, deizmin kucağına düşüyor. Peki orada çok güzel bir yaşantı mı var? Hayır. Hatta sanki ateistler çok düzgün insanlar, çok böyle beyefendi insanlar, Müslümanlar da hep sakat yaşayan insanlarmış gibi bir algı oluşturuyorlar. Ben burada anlatmaya çalışırken herkes böyledir demiyorum. Çok güzel yaşayan, çok güzel temsil eden çok fazla insan var. Mesela benim ateistle ilgili videolarım var. Instagram'da, YouTube'da o kadar terbiyesiz ve ahlaksızca yorum yazan ateistler var ki. Ateistler çok düzgün, çok namuslu, çok dürüst insanlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben görüyorum orada onların gerçek yüzünü. Bir de ateizmde ahlak prensipleri neye göre? İslam'da Allah koymuş kanunları. Allah güzellikleri koymuş. İyi insan olmanın özelliklerini koymuş. Onlarda kim belirliyor bunu? Birisi diyebilir ki hırsızlık benim için güzel bir şey, öteki der ki kötü bir şey. Bir diğeri der yalan söylemek iyi bir şey, başka birisi çıkar der yalan söylemek kötü bir şey. Biri iyi derken biri kötü diyebilir. Onun için İslam'daki Allah'ın belirlediği insani davranışları, vicdanın da kabul ettiği insani davranışları onlarda belirleyecek bir unsur yok. Kötü insanı istikamete sokacak belli prensipler yok. En başından beri anlatmaya çalıştığımız şey, eğer biz doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu efalimizle izhar etsek, fiillerimizle ortaya koysak, yaşantımızla ortaya koysak, sair dinlerin tabileri cemaatlerle, gruplarla İslamiyet'e girecekler. Tam tersini düşünelim. Bunun mefhum muhalifi nedir? Biz doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu fiillerimizle, yaşantımızla ortaya koyamazsak, doğru bir İslam yaşayamazsak, İslam'a layık bir doğruluğu gösteremezsek insanlar fevç fevç, kabile kabile İslam'dan uzaklaşacaklardır.
Bakınız, Avrupa'da insanların İslam deyince aklına terörist gelmesinin sebebi yine İslam'ı terörizmle yanlış bir şekilde dünyaya gösterilmesi. Müslümanlık adı altında, İslam adı altında terörist teşkilatların kurulması, anarşinin meydana gelmesi ve bu İslam'ı ne kadar lekelediğini farkındasınız. Gelelim dar daireye, kendi mahallemize gelelim. Kendi köyümüzde, kendi mahallemizde, kendi cadde ve sokaklarımızda, kendi akrabalarımız arasında Müslümansan, İslam'ı kötü yaşıyorsan, muamelat harapsa o zaman çevrendeki insanlar İslam'dan uzaklaşıyor. Kalpleri ısınması gerekirken daha çok uzaklaşıyorlar. İslam'ı anlatma üslubumuz, inciterek, kırarak, rencide ederek, kızarak, bağırarak, sert bir şekilde böyle bir üslup, böyle bir tarz yok arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir üslubu var mı? Müslümanlara kızarak, bağırarak, hakaret ederek, inciterek böyle bir şey yok. Veya diğer din mensuplarına akaidi ve imani meseleleri münakaşa suretinde bahsetmek de caiz değil. Onları tartışmak, onlarla tartışmak, onları alt etmek, rencide etmek çözüm değil. Tabii hakaret ediyorsa, hain ve art niyetliyse ona hak ettiği cevabı vermek lazım. Onun yeri ayrı. Ama öğrenmeye çalışan bir adamı da rencide ederek daha çok uzaklaştırmak yanlış olacaktır. Cenab-ı Hak İslam'ı en güzel şekilde yaşamayı ve temsil etmeyi bizlere nasip etsin. Çünkü biz o güzel yaşantıyı ortaya koyarsak ticaretimizde, mesleğimizde, aile hayatımızda, komşuluğumuzda bunu en güzel şekilde fiillerimizle ortaya koyarsak belki insanlar bunun bizim güzel dinimizden geldiğini, İslam'dan geldiğini görerek kendileri ve evlatlarını da buna meylettireceklerdir. Görüyor musun filan kişiyi? Ne kadar güzel ahlaklı birisi. Komşuluğunda ne kadar iyi, aile hayatında ne kadar iyi, iş hayatında, meslek hayatında ne kadar iyi. İşte bütün bu güzellikler İslam'dan geliyor. Müslüman olduğu için böyle yaşıyor desinler. Ya şunu derlerse, bu adam ne kadar kötü komşu, ne kadar kötü bir aile reisi, ailesine bak paramparça, işine bak yarım yamalak. Ha işte bu Müslüman ya. Bir de hacı hoca görünüyor. Namazdan da çıkmıyor derlerse sana ve bundan dolayı insanların kalbi İslam'dan soğursa, İslam'dan uzaklaşırsa, dinden uzaklaşırsa vay senin haline. Allah ahirette bunun hesabını sormayacak mı? Onun için İslam'ı en güzel şekilde temsil etme, en güzel şekilde yaşayarak çevremizdekilere örnek olma duasıyla Allah'a emanet olun.